Herkese merhaba. Die in the Dungeon Origins oynayacağım şimdi. Yeni deneme. Bakalım neymiş. Hoş geldin. Oyuna başlamadan önce eğitim. Tamam. Tamam, birinci kattan eğitime istediğim zaman erişiyorum. Birinci kattayım. Tutorial. 3 vuracak. Geniş bir alan. Bunu koyarım, damage yemem. Hasar vuramıyorum şu anda. Savunmaktan başka şansım yok. İki kalkan almalıyım. Damage yemek istemiyorum. Artık öldürebilirim. Bu zarlarla devam edeceksem ama böyle olması mı daha iyi acaba? Dengeli olsun. Bir zarını at. Azami canını 3 arttır. Demek ki aynı zarlarla devam ediyorum. Bir saniye bekle. Özel bir düşman. Canlı olduğu sürece tahtadaki bir yuvayı işgal eder. Tamam. İkinci kata geçtim. 2 arttırma. Bunlar 1, 3, 2. Çok fazla vuruyorlar. Niye böyle bir özellik alıyor bu? Buralarda. 2 yuva uzaklıktaki dediği için. Ben buna vuruyorum ilk. Bunu öldürebiliyorum. Ama buna artı 2 verdiğim için bunun canı mı artıyor? Damage'ini arttırıyorum bunun. Öyle olmaz. Vurabileceğim kişi seçiyorum. Bak söylemiyor ki. O zaman ilk buna vuracağım tabii ki de. Kendimi koruyabilecek miyim bunu kullansam? Olmaz yani. Bunu öldürsem çok iyi oluyor. Ama ilk ben vuruyorum. O yüzden böyle yapabilirim. Zaten yerim kalmıyor ki. Fark etmez. Bir zarını at, bir yeni zar edin. Destene bir yeni zar ekle. Bu olay ne? Ben onu hala anlamadım. Ben hasar alacağım.
Etkinlik. Kalkan türü zar. Toplam sayı en az 3 kadarsa demirci atölyesi içeride kullanışlı bir şey bırakmış olabilir. Bakacağım değerli bir şey var mı? Zar var mı diye bak, hayatta kalan var mı diye bak. Buradan yaratık çıkacak gibi. 3 istediği için buna düşük bir şey koyabilirim. Görüyorum. Hedef sayısı. Bunu mu gideceğim, buna mı? Şey ne demek ki bir gümüş zar? Değerli eşyaya gidelim madem. Direkt 3'ten bir tanesini atayım. Ama bunlar da güzel. Ama bir zar mı iki zar mı gitsin? Bu şansa mı oluyor? Tamam sen yok oldun ama üzerine nasıl tıklayacağım? 3 veya daha fazla farklı türde zar kullanırsan. İsabetli vuruş. Düşman sadece kalan canı kadar hasar aldığı zaman. Güzelmiş bu. 2 hasar veriyor. İlk bunu öldürelim o zaman. 3. He, bu zar yüzleri dediğini şimdi anladım. Şimdi anladım. Bana 3 yetiyor şu an. Tam 3 vurmam gerekiyor. Bunun verdiği bir şey var zaten. 3 kalkan alacağım. Oyun güzelmiş. Yeni zar mı can mı? Zar olsun. Yüzlerini görüyorum. 3 de var. 2, 2, 2, 2 var. Bunlar önemli. 2'ye 3, 3, 3, 4. Hedef düşmana 4 hasar ver. Bunlar değerli şeyler değil. Bu çok güzel. Gümüş olması neyi değiştiriyor? İpşak, yayılım. Bu tabii ki de. Çantamıza bir zar daha. Çarpı 2. Zorlaştı. 12. Öldürüp bitirebilirim ama can da almak istiyorum. Canım azaldı. Max'ım 23, 3 can. Şöyle bir oynayayım. Sonra ikili bir şeyler yaparım. 3 vurmam lazım. Bir de canımı iyileştiririm. Olur biter.
Yükseltelim. Gümüş kademe olunca ne oluyor ki? Şimdi bana hasar lazım ve tam hasar lazım. Bir de kalkan alayım. Gümüş olunca ne oluyor? Ekstra bir havası oluyor. Bir yeni eser. O bayağı garip bir özellik. Full savunma yapıp hasar vurabiliyorum. Bu işime gelmeyebilir. Ama iki katına diyor. Ben bir zehirli bulut alayım. İki vurmam gerektiğinde ileride önemli bir şeye yarar. Bayağı garip. Buraya da bir şey atmam gerekiyor. İlk altılı oradan çıkarmam lazım. Ama damage'im yetmiyor. 4 vuracaklar. Bunu koyabilirim. Buna da 3 vurabilirim. Çok bir şey etkilemiyor böyle. Hiçbir şey etkilemiyor eğer bunu koyarsam. Bunlar şu an fazla vuruyor. Nasıl bir şey yapabilirim hemen? Böyle yapıp bunu indiririm. Bu yayılsın. Ne kadar yayılacak, ne yapacak? Ben bunları öldürebilirim bence. Veya şöyle yapalım. Evet, daha mantıklı. Deme içiyorum ama kaldırırım. Şimdi sana 3 vuralım. Canımız artacak zaten. Üstüne bir de şimdi canımız artacak. Kalkan alayım ki bana vurmasın. Bunu kullanmalıyım ki damage'im artsın. Bir zara şipşak niteliğimi ekleyeyim. X tur boyunca giderek değeri düşer. Şipşak istediğim bir şey mi ki? Kime yarayabilir şipşak? Attığım gibi vursun. Otomatik vurdum ama benim enerjim gitti. Ben enerjim gider diye düşünmemiştim. Tamam, bitirelim zaten vurmuyoruz. Full candın zaten, niye öyle bir şey yapıyorsun? Bir yeni zar edin, bir zarı at. 6 yuva uzaklıktaki zarı mı kopyalıyor? İşte enerji harcamadan kullanılabiliyor. Bunun pek bir anlamı yok. Ben can alıyorum zaten buradan ya. Çok önemli değil. Eşsiz güce sahip zar. Kullanıldığı yuvada artı 3 takviye çok fazla.
Yani 2 falan da olsa güzelmiş. Sona doğru yaklaşan bir çınlama sesi duymaya, sana doğru yaklaşan bir çınlama sesi duymaya başlıyorsun. Minik parıltılı bir yaratığın ilgisini çekmişsin anlaşılan. Dile benden ne dilersen maceracı. Toplam sayı en az 5 kadarsa. Şimdi benim en çok zarlarım, şansı en iyi zarlarım bunlar. Tamam, ben bunu atayım. Çarpı 2. 2 kere atacak. 3-6 gelebilir. 4 gelmesi çok şey değil. Kolay değil. Savaşta işimi kolaylaştıran bir şey verecek. Turun sonunda 2 hasar mı alırım? Şimdi almadan gidemiyor muyum? Oyuncudan önce mi? İlk bana 4 mü vuracak? 11. kattayım. Kaç kat var? 8 vuracak gibi duruyor. Çarpı 2'si var. Anca böyle. Ha, benden önce gerçekleştireceğini unuttum. Veya kendimi savunmam lazım ama 10 savunamayacağım. Zaten bu bana gelip 4 vuruyor. Önden vuruyor. Şu an çok kötü durumdayım. Şuna öyle vurdum mu? Güzel olacak. Çok önemli. Enerji harcamadan ben ne kullanmak isterim? Tabii ki de saldırı kullanmak isterim. Bir de şipşağı var. 24 mü? Hasar alması lazım. Anında vurabiliyorum. Buna bir anında vurayım o zaman. Zar her zaman çift turda en düşük yüzde atar. Tek turda artı bir enerji alırsın. Bu çok kötü bir özellik. Böyle olmaz bunlar. Hoş şeyler değiller. Belki sıvı karma alınabilir. En düşük yüz de çok kötü be. Öyle olmaz. Bakayım. Bir gelecek full. Hiç karlı şeyler değiller. Birilerinin geride bıraktığı biraz erzak karşısına çıkıyor. Bunların sahibi kimse aceleyle kaçmış anlaşılan. 7 mi? Benim canım full. Leziz dopamin. Riske girmeme gerek yok ya. Ama şimdi yeşilim de benim gelişmiş olduğu için 3 çıkar diye tahmin ediyorum. 3 6 oluyor zaten. Yani bu benim için çok avantajlı.
Hap buluyorum. Nasıl bir etkisi olur ki? Oha, çok güzel. Çok hoş. Can kasarım. Ama 15. kat yani. Kaç kat var? Bunlar bir şey yapmıyor mu? Bu tur kullandığım zarlara bağlı belirleniyor. Ben full savunacağım. Madem öyle. Zaten hepsine 2 vuruyorum. Bu ne mor? Yaptığını arttırıyorum diyor. O zaman ben bir şey yapmayayım. Zaten 1 vuruyorlar. Bunlar da bir şey yapmayacak. Arttıracağın sıfır bir şey. Hepsine 2 vurmuş olacağım. Bunu geliştirmiş olacağım. Buna ben 4 vururum. Bunlar da bana 6 vurmayı deneyecek. Bunların üstünde kalıyor kalkan. Benim kalmıyor. Artı bir can. Zindanda dolaşırken karşına tamamen bandajlarla kaplı karanlık bir figür çıkıyor. Sırtında kocaman bir çanta taşıyor. Nadir bir zar. Göster. Ha, koleksiyoncu. 16 mı? Ödül yok diyor. Bu benim zarlarımı alıp kaçmasın. Ama bu herhalde şeydir. Bize doğruyu söylüyordur. Sürpriz yok yani. Kazanırsam kaybedersem ne olacağını gösteriyor. Bende cam yok. Ayna türü. Yok ki bende. Bunlar var. İstesem de alamıyorum zaten. Sıra dışı. Epey renkli bir zar takımıymış. Hoşuma gitti. Bende cam yok. Ha, varmış. Cam sadece bir kere kullanılma mı? Öyle bir şey mi? Güzel. Elimizde neler var? 12. Çok fazla vurmuyorlar mı? Herkese 2 vurmayı deneyeceğim o zaman. Çok fazla vurdukları için. Bir anda beni öldürdüler ya. Neyse vuralım ölelim. Bu kadar mıydı?
Kahraman sırt çantası. Bunun bir sonu var mı? Bu ne be? İki düşman var. Binicisinin emri altında. O zaman binicisini öldüreceğim. Tüm darbeleri üstüne çekecek şekilde. Fırsat aralığı. 5 mi vuruyorum? Ben bu 250'yi öldüremem zaten. %100 buna vurmam lazım da. Nasıl vuracağım? Ha, sen ortaya geleceksin. Ha, bana vurmuyor artık. Bana böyle şeylerle gel. Bu gene kalkacak belli ki. Hemen bunu öldürmem lazım. Çarpı 3. İşte bu kadar. Zordu bayağı. Ha, oyun bitti mi? 20. floor'da. Tamam, güzelmiş. Artık güvendeler sanırım. Zaferin tadını mı çıkarsam, sonsuz moda mı gitsem? Zaferin tadını çıkartacağım. Kat 20 ulaştıktan sonra top kazandım. Kötü gibiydi elim. Nasıl kazandım bilmiyorum.